Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf.
Gerçek mi?
Evet, gerçek çalıştır, salonu temizleyelim.
Dedim. Neden öyle dedim?
Çünkü Yusuf bize süpürge yapacak ve Yusuf...
Neden arkadaşlar?
E arkadaşlar izliyor o yüzden. Çocuklar izliyor. Sen de izleyeceksin. Yusuf şimdi bize süpürgeyi çalıştıracak, bize süpürge yapacak.
Ee,
Evet oğlum, hadi süpürgeyi tak bakayım.
Na, nasıl Yusuf o kadar oldu?
Yusuf büyüdü, kocaman oldu. Yusuf süpürge makinesini çok seviyor.
Nasıl?
Hı-hı.
Nasıl o kocaman oldu?
Hadi Yusuf süpürge makinesini çalıştıralım.
Anne nasıl kocaman oldu?
Kocaman büyümüş, kocaman oldu bak. Ondan sonra sen de kocaman olacaksın, sen de süpürge yapacaksın.
Ben, ben bir de çözme bağlama biliyorum. Senin kadar olunca çözme bağlama.
Evet.
Ama ben de çok yapacağım. Sen kadar olunca.
Aynen öyle bak. Sen sen de yapacaksın. Yusuf bitirsin, sen de süpürgeyi yap.
Hayır anne, sen kadar olunca hayır kaybolmayacak. Kaybolmayacak. Hayır, ben sana da sanacağım.
Yusuf hadi fişi tak. Yusuf. Yusuf ver fişini, ben takayım. Heh, taktın, tam gel. Evet, şimdi Yusuf bize süpürge makinesini yapacak. Bak fişini takmış. Yusuf sen süpürgeyi yapabiliyorsun. Hadi süpür şimdi bakayım.
Onun ucunu döndüreceğim. Ama gerçek neden çalışmıyor?
Hadi döndür. Çalıştıracak birazdan, gerçek çalıştıracak. Hadi oğlum, hadi süpürge makinesini çalıştır.
Hadi.
Bakalım Yusuf başarır mı? Evet Yusuf, hadi şimdi süpürge makinesini çalıştır. Ha bak, başardı. <laughs> Bak Yusuf yerleri süpürüyor. Aferin. Yapabiliyor. <laughs> Yusuf zor mu kolay mı?
Arkadaşlar bana
Oradan hava kaçıyor. Hadi süpür Yusuf etrafları.
Hey hey, bilmiyorum.
Hava kaçıyor oradan. <laughs> Yusuf öyle yapma ama öyle olmaz. Yaptın mı? <laughs>
Ben niye sıkıldım?
Evet. Aferin Yusuf, bak çok güzel yapıyorsun. Valla benden daha iyi yapıyorsun. Yusuf oldu mu, bitti mi?
Dur, bu da hava kaçıyordu.
Yusuf bitti mi? Hadi kapat o zaman.
Bu da hava kaçıyordu.
E, ora elin, elin oraya geçiyor ya, ondan sonra e, şey oluyor. Elin oraya geçtiği zaman hani dönüyor ya, havası oradan çıkıyor. O yüzden.